Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutuda ölüm oynayacağız Roblox'ta, yani Death, yani Dead in Box. Bu oyun şöyle, hani hiçbir korku oyunu değil. Bir masaya oturuyorsunuz, size üç tane kağıt veriyor. O kağıtlarla böyle bir tane palyaço çıkıyor. O palyaço dönüyor. Birisi de çat diye öldürüyor. Heh. Böyle giriyorsunuz ister ama oyunda zıplama yok. Yoksa yani girişte zıplama yapardım arkadaşlar. Ama oturma var. <laughs> Böyle bedavadan oturabiliyorsunuz. Burada böyle mesela gördüğünüz üzere iki kız burada dedikodu yapıyorlar. Peki ya hiç erkeğin olmaması birazcık garip o. Neyse ee, ne dedikodusu yapıyorsunuz? Ha? Ne dedikodusu yapıyorsunuz? Aa, gitti. Öf, hadi. Neyse on saniye falan kaldı. Ondan sonra da çat diye ışınlanacağız. Bu arada arkadaşlar bu oyun gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor ama. Hayır. Bu olsun. Mezarlık ya da seviye çiçekleri olsun. Burada gördüğünüz üzere burada obi yapabilirsiniz. Fakat birazcık zor. Çünkü orada zıplama yok. Ooh, oh. on altı oyunculara şimdi bir tane kart verdim. Bana şakacı kartı geldi. Pozitif pasif kart. Sana karşı oy verdikten sonra öldürmek için oy veren bir oyuncuyu eğlenecek. Bu düşman neymiş? Bu kartı kullanarak ücretsiz bir oyuncuya elli para bonus yerleşiyor. Kullanılan art artıklar. Oh! Bu arada mesela bu şakacı yedi kere kullanılabiliyormuş. Hayır, yedi turu burada kalıyormuş şu an. Kartı kullan dedim. Mesela şu yanımdaki adama elli para verdim. Şimdi elli para verdiğim adamı öldüreceğim.
Allah. Hadi görüşürüz Vasilisa. O kız ne yapıyor orada? Hamburger yiyor. Dört tur sonra benim şakacı kartım gidecek. Ben değil. Ben değil. Ben değil. Ben değil. Ben değil. Mimimi seçti. He, tamamdır. Şimdi avcı geldi. Ödül kartları olan oyuncuları kapatmak için ekstra bir kart alınacak. Oyuncuları kapatmak için çalışmak başarısı olacak. Gizli neymiş? Bu kart gizli. Kullanılmaya kullanılamaya kadar bu kartın ne olduğunu bilmeyeceksin. Evet, atladı. Ay ne oluyor? Aa, ne? Oha, o butona basmaları gerekiyor ölmemek için. Arayıp böyle rastgele bir şey mi yapıyor? Oo. Hadi bakalım, bismillah. Hadi dön dön palya. Bu adamı öldürdüm. Ben de öldürdüm. Kaç dakika olmuş? beş dakika, okey. Şimdi dokuz oyuncuya kart veriliyor. Bana da verecek mi? Aa, bana verilmedi. Oh. Şeye bakmak istiyorum. Katya'nın karakteri daha güzel. Avcı neydi ya? Bir bakayım. Ödül kartları olan oyuncular. He tamam, anladım avcıyı. Hayır ben değil. Ben değil. Oo.
Rehin aldı. Oha, bu kızı rehin aldı şu anda. Şaka. E, ve tamam dur bekle dur be. Ve elebaşı var. Ne şakacısı abi, ben elebaşına bakmak istiyorum. Elebaşı neymiş? Bir oyuncu seni yok etmeye çalıştıktan sonra onları da yok etmeye çalışabilir. Hadi bay bay. Beni öldürmeye çalıştı ama benim intikam kartım olduğu için beni öldüremedi. Ben onu öldürdüm. Bana atma. Oo. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi kalmış. Şimdi altı kişi kaldı. Ay son altıya kaldım. Bana gelme. Bana atma. Bana atma. Attım. E bekliyor bu. <laughs> Kendisi intihar etti resmen. İki oyuncuya kart verildi. Ay ne oluyor? Bana vurma, beni vurma, beni vurma, beni vurma. Oh tamam. Son dörde kaldım. Okey atla. Evet. Topor atla kartı varmış. Benim şu anda hiçbir kartım yok. Hepsinin turu bitti. Şimdi ben onu kurtardım. O da yani şimdi silahıyla beni öldürmez bence. Son üçe kaldık. Aa güvenliyim ben, güvenliyim, güven. Ne? Aa iki kişi kalmış. İzleyelim bakalım kim kazanacak oyunu. Soneciha oyunu kazandı.
Dın dı dın dı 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 dı. O para ödülünü aldım. Ama ilk üçe kaldım. Gerçekten ilk üçe kaldım. Bence iyi oynadım. Burada arkadaşlar dediğim gibi oyun herhangi bir korku oyunu değil. Sadece bir yarış oyunu. Ama buranın arkasında ne var böyle? Jumpscare gelmez inşallah. Yok. O halde hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.